Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri'nin ruhu için El Fatiha. Bugünkü mesele Hastalar ve İhtiyarlar Risalesi'nin altıncı reçetesi. Bu da geçer yahu. Ey elemden şikayet eden hasta, senden soruyorum. Geçmiş ömrünü düşün ve o ömürde geçmiş lezzetli mutlu günleri ve bela ve elemli vakitlerini hatırla. Yani ya elhamdülillah şükür veyahut eyvah yazık kalbin veya lisanın diyecek. Dikkat et, sana oh elhamdülillah şükür dedirten, dediren, senin başından geçmiş elemler, musibetlerin düşünmesi bir manevi lezzeti deşiyor ki senin kalbin şükreder. Çünkü elemin yokluğu lezzettir. O elemler, o musibetler gitmeleriyle ruhta bir lezzet izi bırakmış ki düşünmekle deşilse ruhtan bir lezzet akıyor. Şükürler hatıra getiriyor. Sana eyvah yazık dedirten eski zamanda geçirdiğin lezzetli ve mutlu o hallerdir ki yok olmalarıyla senin ruhunda daimi bir elem bırakıp ne vakit düşünsen o elem yine deşiliyor. Esef ve hasret akıtıyor. Madem bir günlük meşru olmayan lezzet bazen bir sene manevi elem çektiriyor ve geçici bir günlük hastalıkla gelen elem çok günler manevi sevap lezzetiyle beraber yok olmasındaki kurtulmaktan gelen manevi lezzet vardır. Senin başındaki şimdilik bu geçici hastalığın neticesi ve iç yüzündeki sevabı düşün. Bu da geçer yahu de şikayet yerinde şükret. Altıncı reçete iki. Gururu bırak. Ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim! Bu dünya eğer daimi olsa idi ve yolumuzda ölüm olmasa idi, ayrılık ve yokluk rüzgarları esmese idi ve musibetli fırtınalı istikbalde manevi kış mevsimleri olmasa idi, ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım. Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, feryadımızdan kulağını kapayacak, o bizi dışarı kovmadan biz bu hastalıklar ikazı ile şimdiden onun aşkından vazgeçmeliyiz.
O bizi terk etmeden kalben onu terke çalışmalıyız. Evet, hastalık der ki senin vücudun taştan, demirden değildir. Belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerden yapılmıştır. Gururu bırak, aciz, ac, aczini anla, acizliğini anla, sahibini tanı, vazifeni bil, dünyaya ne için geldiğini öğren ve ona göre davran. İnsanoğlu ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Rey rey rey, rey rey rey, rey. Yedinci reçete, şuurlu ol. Ey sıhhatinin lezzetini kaybeden, ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta, senin hastalığın sıhhatteki ilahi nimetin lezzetini kaçırmıyor. Hmm. Senin hastalığın sıhhatteki ilahi nimetin lezzetini kaçırmıyor. Ne yapıyor abi? Bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor. Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder. Hatta hakikat ehli ittifak ederek şöyle diyorlar. Her şey zıddıyla kaimdir. Yani her şey zıddıyla bilinir. Siyah, beyaz, uzun, kısa. Ondan sonra ince, kalın, Güzel, çirkin. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez, lezzet, lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa sıcak anlaşılmaz, zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Mide yanması olmazsa su içmesi zevk vermez. Hastalık olmazsa sıhhat zevksizdir. Madem Fatır-ı Hakim insana her çeşit ihsanı tanıtırmak ve her bir çeşit nimetini tattırmak ve insanı daima şükre sevk etmek istediğini şu kainatta çeşit çeşit hadsiz nimeti tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazlar ile insanı donatması gösteriyor ki elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları ve dertleri de verecektir. Senden soruyorum. Bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasa idi, sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli ilahi nimeti hissedip şükreder miydin? Elbette şükür değil, belki düşünmeyecektin. Şuursuz o sıhhati gaflete, belki sefahate sarf ederdin. Canım üstadım. Sekizinci reçete. Hastalıklar kefarettir. Dün radyo sineması izliyordum. Selahaddin Eyyubi Hazretleri bir hastalığa düçar olmuş. Ona gelen tabipler diyordu, üsta, şey, padişahım, sizin hasta olmanıza üzülüyoruz. Cihada gidemeyeceksiniz. O da şu şekilde cevap vermişti. Hastalığım cihada gidemeyecek kadar beni engellemiyor. Siz de bilirsiniz ki hastalıklar günahlara kefarettir. Yani az sözle çok şey ifade etmeyi kazanmamız lazım, edinmemiz lazım. Sekizinci reçete. Hastalıklar kefarettir. Ey ahiretini düşünen hasta! Hastalık sabun gibi günahların kirlerini yıkar, temizler. Hastalıklar günahlara kefaret olduğu hadisi sahih ile sabittir. Hem hadiste vardır ki ermiş ağacı sikmek, silkmekle nasıl meyveleri düşer, İmanlı bir hastanın titremesi de öyle günahları silker. Günahlar ebedi hayatın daimi hastalıklar, günahlar ebedi hayatın daimi hastalıklardır.
Bu dünya hayatında dahi kalp, vicdan, ruh için manevi hastalıklardır. O yüzden günah işlememeye çalışacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu devirde iki bin yirmi iki gibi bir zaman diliminde olup olup günah akarken günahlardan muhafaza eylemeyi Yüce Rabbim herkese nasip eylesin. İçinde de bize. Sen eğer sabredip şikayet etmez isen şu geçici bir hastalık ve şu geçici bir hastalık ile daimi pek çok hastalıklardan kurtuluyorsun. Eğer günahları düşünmüyor isen yahut ahireti bilmiyor isen veya Allah'ı tanımıyor isen sende öyle dehşetli bir hastalık var ki milyon defa sendeki bu küçük hastalıktan daha büyüktür. Ondan feryat et. Çünkü bütün dünyanın mevcudatıyla kalbin, ruhun ve nefsin alakadardır. Devamlı olarak ayrılık ve yokluk darbeleri ile o alakalar kesilip sende hadsiz yaralar açılır. Bahusus ahireti bilmediğin için ölümü ebedi bir idam olarak gördüğünden güya yara bere içinde dünya kadar hastalıklı bir vücudun var. İşte en evvel hadsiz yaralı ve hastalıklı bu büyük manevi vücudun hadsiz hastalıklarına kesin ilaç ve kat'i şifa verici bir merhem olan iman ilacını aramak ve itika, itikadını düzeltmek gerektir. İman ilacını bulmak da en kısa yol bu maddi hastalığın yırttığı, gaflet perdesinin altında sana gösterdiği acizlik ve zayıflığın penceresiyle bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini ve rahmetini tanımaktır. Evet, Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başında vardır. Allah'ı tanıyanın dünyası nurla ve manevi sürurla doludur. Derecesine göre iman kuvvetiyle hisseder. Bu imandan gelen manevi huzur, şifa ve lezzet altında küçük maddi hastalıkların elemi erir ezilir. Dokuzuncu reçete. Ölüm yokluk değildir. Ey yaratanını tanıyan hasta! Hastalıklardaki elem ve korkmak ise hastalık bazen ölüme vesile olduğu yönüyledir. Ölüm gaflet nazarı ve zahiri cihetinde dehşetli olduğundan ona vesile olabilen hastalıklar korkutuyor, telaş veriyor. Evvela bil ve kesin olarak iman et ki ecel birdir, değişmez. Çok ağır hastaların başında ağlayanlar ve sıhhatleri yerinde olanlar ölmüşler. O ağır hastalar şifa bulup yaşamışlar.
Ölüm göründüğü gibi dehşetli değil. Çok risalelerde gayet kesin ve şüphesiz bir surette Kur'an-ı Hakîm'in nur ile ispat etmişiz ki inananlar için ölüm hayat vazifesinden kurtuluştur, terhistir. Hem dünya meydanındaki imtihanda talim ve talimat olan kulluktan bir paydostur. Hem öteki aleme gitmiş yüzde doksan dokuz dost ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir. Hem hakiki vatanına ve ebedi saadet diyarına girmeye bir vasıtadır. Hem dünya zindanından cennet bahçelerine bir davettir. Hem Halik-i Rahim'in fazlından kendi hizmetine karşılık ücret almak için bir nöbettir. Madem ölümün mahiyeti hakikat noktasında budur, ona dehşetli bakmak değil, bilakis rahmet ve saadetin bir başlangıcı nazarıyla bakmak gerektir. Hem Allah dostlarının bir kısmının ölümden korkmaları ölümün dehşetinden değildir. Belki daha fazla hayır kazanacağım diye hayat vazifesinin devamından kazanacakları hayrat içindir. Evet, inananlar için ölüm rahmet kapısıdır. Kafirler için ise ebedi karanlıklar kuyusudur. Sadaka Üstad Lillahi Teala Fatiha.